En yeni teknolojilerin, bilişimin, bilgi sistemlerinin, yazılımların, uygulamaların, en güncel ürünlerin yer aldığı geleceğin fuarı IMEX. Fuarcılıkta 23 yıllık deneyim, 100 üzeri profesyonel fuar, uluslararası ilişkiler ve iş network'ü, teknoloji ve bilişim sektörüyle bağlantılı onlarca fuar. Marmara Fuarcılık deneyimiyle teknoloji ve bilişim sektörleri kıtaların buluştuğu noktada tüm dünyayı buluşturuyor. En yeni ürünlerin yer alacağı IMEX fuarında sergilenecek ürünler, mobil sistemler, uygulamalar, mobil cihazlar, iletişim cihazları, telsizler, giyilebilir cihazlar, ses ürünleri, şarj cihazları, aksesuarlar, bilgisayarlar, oyun ürünleri, ses, ışık, görüntü sistemleri, kameralar, ev, outdoor ve otomotiv elektroniği, navigasyon cihazları, dronlar ve insansız araçlar, çocuk ve evcil hayvan takip sistemleri, AR, VR cihazlar, nesnelerin interneti, blockchain teknolojisi, robotlar, robotik ürünler, yapay zeka, yeni nesil bilişim, biyometrik ve biyoteknoloji, 3D yazıcılar ve aksesuarları, 5G teknolojisi, siber güvenlik, start-up firmaları, teknokentler, teknoloji geliştirme bölgeleri, Ar-Ge merkezleri, yatırımcılar, e-ticaret olacak. Yurt dışı ve yurt içinden yüzlerce firmanın ürünlerinin sergileneceği IMEX'te dünyanın en büyük markaları mutlaka yer alacaktır. IMEX fuarında ana hedef ziyaretçiler, üretici, satıcı, bayi, uygulayıcı sektör firmaları, teknoloji firmaları, bilişim sektörü, mobil operatörler, network altyapı sağlayıcılar, yatırımcılar, yatırım firmaları, startuplar, teknokentler, teknoloji geliştirme bölgeleri, Ar-Ge merkezleri, danışmanlık firmaları, e-ticaret firmaları öncelikli olmak üzere tüm son kullanıcılar da yer alacaktır. IMEX fuarında ilk yılından itibaren ana hedef, sektörlerin ülkemizde buluşmasına ev sahipliği yapmasıdır. IMEX'te üretici firmalarımız ihracatını artırırken, dünyanın tüm önemli markalarının da ülkemizi bölge üssü olarak tercih etmesi hedeflenmektedir. 20 bine yakın kişi tarafından ziyaret etmesi beklenen IMEX'te yakın hedef, 25 bin profesyonelin fuarı ziyaret etmesi olacaktır. Ziyaretçi içeriği olarak %100'e yakın sektör firmalarıyla profesyonellerinden ve alıcılardan oluşan ziyaretçilerin içindeki yurt dışı oranı da her geçen yıl artış gösterecektir. Aynı zamanda teknoloji etkinlikleriyle de tam bir teknoloji gösterisi olacaktır. Kapsamında yer alacak olan konferanslar, paneller, çözüm gösterileri, yarışmalar, işbirliği görüşmeleriyle birlikte dünyanın bu alanda en özel etkinlikleri arasında yer alması amaçlanan IMEX, çok kısa sürede alanında dünyanın en önemli markalarından olacaktır.
Sektörün büyümesine olan bu katkılardan sonra IMEX sektör içi kalitenin artmasını hedeflemekte ve bu hedefe yönelik çalışmalar yapmaktadır. Teknoloji ve bilişim alanında faaliyet gösteren tüm firmaların varlıklarını devam ettirmek, büyümek ve sektöre adım atmak için katılması gerekli olan IMEX, sektörle ilgili her kesimin mutlaka ziyaret etmesi gerekli tek organizasyondur. IMEX, geleceğin buluşması.